Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Şimdi haftanın ilk gününe güne yatay ufak artı başladık. Gün içinde bankaları aldılar. Bankalar endeksi biraz taşıdı. on bin üzerine attı. Sonra endeksin önemli destek yeri olan on bin sıfır otuz sekiz destek bölgesinin üzerinde endeks kapanış yaptı. Bu güzel, iyi. Şimdi bugünkü endeksin artı ikinin üzerindeki yükselişi, bugünkü bankaların artı bankacılık endeksinin yüzde dört üzeri yükselişi, bunu bir habere bağlamamız lazım. Bunu bir şeye bağlamamız lazım. Yani iyi bir haber var mı? Bankaları aldılar ve endeks on bin sıfır otuz sekiz desteğin üzerine kapanış yaptı. Bu yükselişi destekleyen, bunun altını dolduran iyi haber var mı? İsrail'le ateşkes Hamas masaya oturup imzaladı mı? Onun haberi mi geldi? Hayır. Rusya-Ukrayna arasında ateşkes mi oldu? Hayır. Amerika bize F on altıları mı gönderdi? Verdi. Ya da F otuz beş mi verecek? Hayır. Onun dışında doğalgaz rezervi mi bulduk gene bir yerde? Ya da bir yerde petrol mü bulduk? Bir şey mi bulduk? Hayır. Cumhurbaşkanımız bir müjde mi açıkladı? Hayır. Ee, ekonomi tarafında süper bir haber mi geldi? Cari açık mı kapandı? Veya cari fazla mı verdik? Veya e, ihracat rakamları rekor mu kırdı? Hayır. Bu yükselişi destekleyecek tek iyi haber sanırım e, hepinizin de sosyal medyada takip ettiği herhalde e, Dilan Polat'ın cezaevinden çıkması herhalde endeksi olumlu yansıdı. Yani bu yükselişi ben buna bağlıyorum artık yani. Başka bağlayabileceğim, bunun altını doldurabilecek, bu yükselişin altını doldurabilecek tek makara, kikiri haberimiz o. Dilan Polat cezaevinden çıkmış, endekse enerji geldi diyelim. Ne diyelim başka? Yani. Arkadaşlar bakın, borsayı çok iyi bilmek gerekir. Borsa neyi sever? Borsa neyi sevmez? Borsa nelerden hoşlanır? Borsa nelerden hoşlanmaz? Borsanın hoşuna giden şeyler, hoşuna gitmeyen şeyler. Borsa iki şeyi sevmez. Bir, yüksek faizi sevmez. Şu an ülkemizde yüksek faiz var mı? Var. İki, şöyle yapayım. Borsa belirsizliği sevmez. Şu an e, ülkemizde bir belirsizlik yok ama Kasım'da Amerika'da seçimler var. Ama İsrail, Hamas çatışmalar devam ediyor. Orada bir belirsizlik var. Ateşkes, kalıcı ateşkes olacak mı? Olmayacak mı?
Kalıcı ateşkes olursa masada Türkiye olacak mı? Geçen hafta e, Mahmut Abbas mecliste konuşma yaptı. Ülkemizi yöneten AK Parti'nin kurmayları, yöneticileri, büyükler ne dediler? Filistin, Türkiye Cumhuriyeti devletin milli meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin, bizim devletimizin Filistin milli meselesi. Bunun anlamını biliyor musunuz? Ne anlama geliyor? Bizim milli meselemiz kardeşim. Müdahale edebiliriz demek. Girebiliriz demek. Filistin'i her an koruyabiliriz demek. Her an biz de bu savaşa, çatışmaya dahil olabiliriz demek. Şimdi böyle konuşarak sizi korkutmak, paniğe sevk etmek istemiyorum. Beni, beni de yanlış anlamayın. Ben sadece resmi okuduğum şekilde size anlatıyorum. Bugün endeks artı iki kapattı diye yarın da artı üç olacak, sonraki gün artı beş olacak. Goy goy yapmıyorum. Şu an Twitter'daki atırsızda toplanmışlar. Endeks iyi kapattı ya, toplanmışlar hemen üç beş tane çakal. Uçacak, kaçacak, on beşe gidecek, on yediye gidecek, şu olacak, bu olacak. on yedi on beşe gitmesi için bunu destekleyen iyi haber lazım. Var mı iyi haber? Benim gözüme takılan bugün iyi bir haber yok. İyi bir haber yok. Ben ısrarla söylüyorum. yirmi bir günlük destek yeri on bin sıfır otuz sekiz kırıldı. elli günlük destek yeri dokuz bin sekiz yüz elli. Orası da kırıldı. Sırada iki yüz günlük destek yeri var. Orası da sekiz bin yedi yüz dört. O bölge çalışacak. Garanti Bankası yüz liraya geri gelecek diyorum. yüz sekiz nokta seksene kadar düştü. yüz dokuza kadar geldi. Bugün bir gel gel yaptı. Kasım'da seçimler var Amerika'da. Amerika'da ne zaman bir seçim olsa her zaman seçim döneminden önce gelişmekte olan ülkelerde savaş olur, sıkıntılar olur. Çünkü seçimler, seçimlerde seçimi kazanmak için bir malzeme lazım. Umarım bu malzeme Türkiye olmaz. Umarım biz olmayız. Burayı çok iyi anlamanız lazım. Ben bu kadar yüksek enflasyon, bu kadar yüksek faizli bir dönemde endeksin on üç bin, on beş bin bu sene beklemiyorum. Kesinlikle bu sene beklemiyorum. Yarın da Merkez Bankası bir ufak sürpriz yapabilir. Öyle bir beklentim var. Bir yüz puan faiz indirimi gelebilir. Öyle bir beklentim var. Çünkü yüzde elli faiz sürdürülebilirlik bir durumu yok. Çoğu ufak tefek şirket batacak. Çoğu ufak tefek şirket batacak, batacak, batacak. Bak batacak. O yüzden temeli sağlam olmayan şirket hisselerini almayın. İhracat yapmayan şirket hisselerini almayın. Yatırım yapmayan şirket hissesini almayın. Öz kaynaklarını arttıramayan şirketin hissesini almayın.
Yıldız pazarında, ana pazarda olmayan şirket hissesini almayın. Twitter'daki at hırsızların pazarladığı kağıtları almayın. Pislik tahta var marka. Mal çıkmaya çalışıyorlar. Yakında Ral Yatırım Holding'de çok fena dökülecek. Çok kişi mağdur olacak. Bak söylüyorum size. Başka birkaç tahta daha var. Kimin ne bok yediğini, ne yapacağını hepsini ben biliyorum. Sırası geldiğinde size söylüyorum. Nasıl Astor'u söyledim iki ay önceden? Patron mal satacak dedim size. Geldim seksen liraya. Ne sekseni? yetmiş ikiye kadar düştü. Uşak on beşe geri gelecek dedim. Birkaç tane zırto atıp tutuyordu. Bugün kaça düştü Uşak? on yedi seksen mi? Yakın on beşe geri gelecek. Az kalmış. Geçen sene Sasa ve Hektaş'ı uyarıyordum. Küfür ediyorlar. Hakaret. Ne oldu Sasa Hektaş bu sene? Çöp olmadı mı? Herkes aklını başına alsın. Herkes aklını başına alsın. Zor bir piyasa devam ediyor. Yabancı yatırımcı gelmiyor. Yabancı para girişi yok. Yeni yerli küçük yatırımcı borsaya gelmiyor. Zaten ufak bir e, maliyetine gelen kaçıyor zaten borsadan. Ben paranızı faize koyun demem. Ben faize karşı bir insanım. Ben dolara euro gidin alın demem. Buna da karşı bir insanım. Altın olabilir ama gram altın da hedef üç bin dedim. iki bin dokuz yüzü geçtiği zaman gram altın mutlaka kar cebe yapın. Gram altında iki bin dokuz yüzden sonra düzeltme gelecek. Düzeltme gelecek. Bak söylüyorum size. Dikkatli olun. Gözünüz açık olsun. Tanımadığın, bilmediğin insanları Twitter'da takip ederek kendinizi soydurmayın. Onlar hepsi hırsız. Zaten onlar ekipler zaten. Hepsi birbirini tanıyor. Ben de hepsini tanıyorum. Hepsinin ne mal olduğunu biliyorum ben. Dikkatli olun sadece. Ben grup sahibiyim. Üç görevim var. Bir, sizi bilgilendirmek. İki, sizi korumak, uyarmak. Üç, yol göstermek. İsteyen benim adımlarımı takip eder, isteyen de kendi bilir. Ben ilk dört yoluma devam edeceğim söyledim. Kalekim, Kuzu Göğü, Dinamik Kızı Söke. Seçim tercih sizin. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Gerisi boş. Hoşça kalın.